Seçimlere iki hafta kaldı. Ee, anketlere göre halen daha yüzde sekize varan bir seçmen e, kararsız olarak görülebiliyor. Ben de belki o kararsızlardan bir tanesiyim. Ne demek kararsız seçmen veya en azından benim açımdan ben niye kararsızım, bunu söylemek istiyorum. Benim için en önemli konuların başında özel tüketim vergisi geliyor. Özel tüketim vergisinin ben kaldırılmasını e, istiyorum. Kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani ama, cimi, fakat falan olmadan tamamen bütün özel tüketim vergisi adında alınan vergilerin kaldırılmasını istiyorum. Ben her alandaki vergilerin azalmasını istiyorum ama özellikle de bu özel tüketim vergisinin haksız yere alınan bir vergi olduğunu düşünüyorum. Ve benim bildiğim kadarıyla da bilinen adaylar arasında ve partiler arasında özel tüketim vergisini kesin olarak kaldıracağım diye bir vaatte bulunan herhangi bir parti veya aday yok. Dolayısıyla benim istediğim vaadi bana sunan bir tane aday yok. Başka nedenler de tabii var. Başka konularda da kendimin temsil edilmediğini düşünüyorum. Dolayısıyla içimden herhangi bir adaya veya partiye böyle gözü kapalı denilebilecek veya e, çok isteyerek denilebilecek bir oy vermek gelmiyor. Dolayısıyla içimden tam istediğim gibi bir partiye veya adaya oy veremeyeceğim için hoşnutsuz olarak, mecburiyetten ve demokrasinin bir gereği olarak en iyi oy verebileceğim kişiye ve partiye oy vermeye çalışacağım. E tabi bu durum ne demek oluyor? Var olan parti veya adaylar arasında bir seçmede bulunmak zorundayım. Bu demektir ki adayların söylemleri, partilerin işte politikaları, ideolojileri gibi çeşitli unsurları değerlendiriyorum. Bunu zaten haftalardır, aylardır sürekli işte haberleri izleyerek yapıyordum. Ve seçimlere artık yaklaştıkça yavaş yavaş benim de kararım şekilleniyor. Mesela parti konusunda sanıyorum artık ben kararımı verdim. Ha, Cumhurbaşkanı adayı konusunda da işte o aday mı bu aday mı diye gidip gelirken yavaş yavaş o konuda da karar veriyorum. Ama kararsızlığım kesinlikle benim muhalefette kime vereceğim konusunda bir kararsızlıktır. Yani ben hiçbir şekilde acaba iktidara mı oy vereyim, iktidarın partisine mi oy vereyim yoksa muhalefetten bir partiye mi oy vereyim diye bir kararsızlık yaşamıyorum. Ve sanıyorum da kararsız seçmenlerin çoğu daha çok benim gibi. Yani daha çok muhalefet arasında kararsız kalmış seçmenler gibime geliyor. Zaman geçtikçe, artık bu iki hafta ve daha da az süre kaldıkça benim gibi insanlar da artık kararlarını daha çok vermeye başlayacaklar. Tabii oy kullanmayacak olanlar veya işte protesto oyu kullanacak olanlar da var. Ama bütün bunlar tabii seçimin yüzdesine doğrudan etki etmeyeceği için sonuçta hani anketlerde deniliyor ya kararsızlar dağıtıldıktan sonra.
Bütün o kararsızlar, bütün o protesto oylar, boş oylar falan bir kenara bırakıldıktan sonra sonunda seçim sonucuna varacağız. Ve ben de artık yavaş yavaş son kararımı vermek üzereyim diyebilirim. Ha, bundan sonra ne olur? Hep birlikte göreceğiz. Ama e, yani sonuçta evet önemli bir seçim ama e, madem bir tane oyun var, o oyu da en iyi şekilde kullanmak istiyorum. Dolayısıyla biraz daha düşündükten, <laughs> biraz daha belki işte adayların, partilerin haberlerini dinledikten sonra e, ve zaten kafamda da az çok şekillenmiş durumda. Kesin kararımı zaten on dört Mayıs günü vereceğim. Hayırlısı olsun.